Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe'de ara transfer dönemi için kadro çalışmaları sürüyor. Takımın ihtiyacına göre transfer yapmak isteyen Sarı Lacivertliler uzun süredir takımın abisi olacak bir transfer gerçekleştirmek istiyordu. Fenerbahçe'nin bu konuda gündemindeki isim Robert Lewandowski, Alman basını yazdı. Bild'de yer alan habere göre, Noel'den kısa bir süre önce Barcelona'da Polonyalı golcü ve menajeri Pini Zahavi, MLS ekibi Chicago Fire ile bir görüşme gerçekleştirdi. MLS ekibinin Lewandowski'yi kadrosuna katmak istiyor, Lewandowski ile Suudi Arabistan kulüplerinin de ilgilendiği kaydedildi. Yine aynı haberde, Fenerbahçe'nin de 37 yaşındaki futbolcu ile ilgilendiği ve Lewandowski'nin temsilcileriyle temasa geçtiği belirtildi. Kararını vermedi. Lewandowski, kendisine olan bu ilgiye rağmen geleceği konusunda henüz bir karar vermedi.